Herkese merhabalar. Uzun zamandır videolarımıza biraz ara vermek durumunda kalmıştık. Bazı özel durumlardan dolayı. Ancak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ülkenin gündemini elimizden geldiğince yorumlamaya, ülkemizdeki yaşanan ve dünyada yaşanan gelişmelerle ilgili paylaşımlarda bulunmayı sürdüreceğiz. Şimdi öncelikle ülkemize baktığımızda ülkemizde bir tekrardan alevlenmiş bir, yeşillenmiş bir çözüm süreci dönemi var. PKK'nın kendisini lav edeceğine dair açıklamalar yapılması beklentileri, Türkiye'nin de çeşitli adımlar atması, İbrahim Tatlıses'in tekrardan sahneye çıkması ve Sayın Erdoğan'dan adaylıkla ilgili söz almış olması. Bununla beraber zaten yaklaşık 1-1,5 ay öncesinde Sayın Devlet Bahçeli'nin gerçekleştirdiği Öcalan çıksın ve gerekirse gelsin mecliste konuşsun açıklamalarıyla birlikte ortaya atılmış bir çözüm süreci var. Buraya baktığımızda ülkemizin yaklaşık 30 yıldır üzerine maalesef ki bir kara bulut gibi çökmüş bir terör zilleti var. Bu zillet ve illetten kurtulmak için her türlü olumlu ve yapıcı çabayı tabii ki de hepimiz her vatandaş olarak destekliyoruz. Burada bizleri tek düşündüren şey şu. 30 yıldır ve hatta 30 yıldan fazladır birçok şehit verdik. Bu şehitlerimiz, bizim şehitlerimiz bu ülkenin kara sınırlarını korumak ve ülkemizin dirliğini sağlamak için maalesef ki hayatlarını kaybettiler ve şehit oldular. Biz Türk vatandaşları için en büyük gurur ve şeref nedir? Tabii ki de şehit olabilmek. Şehitlerimizin onuru her zaman için bizim de onurumuz olarak kalacak. Ancak bu süreçte herhangi bir imtiyaz tanınmadan şehitlerimiz ve biz Türk vatandaşlarının tamamının koruyucu ve kapsayıcı bir şekilde bu sürecin sonunda mutlu olması sağlanmalıdır. Bununla ilgili çeşitli adımlar var. Sayın Devlet Bahçeli'den de var, Sayın Özgür Özel'den de var, Sayın Tayyip Erdoğan'dan da var. Artık biraz daha sürecin sonuna doğru geliyoruz gibi gözüküyor. Bakın, Suriye'de bundan 2-3 ay öncesinde ne deniyordu? İşte Esad rejimi tamamdır, işte Suriye'de savaş bitti, tüm Suriyeliler ülkesine dönsün deniyordu. Aradan birkaç ay geçti, ne oldu bundan bir ay öncesinde? Geldi bir anda Özgür Suriye ordusu Esad'ı devirdi ve Esad Rusya'ya kaçtı. Vatandaşlarımızın gerçekleştirdiği okumayla siyasi aklın gerçekleştirdiği okuma birbirinden farklı. Böyle olması çok normal. Günün sonunda bakın ne oldu? Evet, Suriye'de gerçekten de özgürlük ve barış ortamı sağlandı. Ama bu özgürlük ve barış ortamını kesinlikle ve kesinlikle Esad hükümeti gerçekleştirmedi. Bunu kim yaptı? Özgür Suriye Ordusu. Özgür Suriye Ordusu yıllardır kimin tarafından destekleniyor? Birinci olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti. İkincisi Amerika Birleşik Devletleri ve çeşitli Avrupa'daki çeşitli ülkeler. Ama buradaki en önemli rol kimde? Tabii ki de Türkiye'de. Bakın Sayın Trump'ın birkaç açıklaması oldu. Ne dedi önce? Suriye'deki yeniden yapılanma sürecinde bir numaralı aktör Türkiye dedi.
Bunun altını çizdi Sayın Trump. Daha sonrasında ne dedi? Erdoğan dedi benim saygı duyduğum biri ve iyi de arkadaşım dedi kendisi. Yani bunlar ne demek oluyor? Suriye'deki denklemin en büyük oyuncularından biri kısmetse Türkiye olacak gibi gözüküyor. Sayın Özgür Özel de bu tarafı destekliyor. Günün sonunda Suriye'deki bu sürecin tamamlanması ve ülkemizin güçlü gerek Suriye'deki gerek Irak'taki bu çeşitli gerçekleştirdiğimiz harekatlarla birlikte Türkiye burada kendisini kanıtladı. Bu teröre, lanet olası teröre izin vermeyeceğini gösterdi. Bir tarafta Suriye'de Özgür Suriye ordusunun yönetimi ele geçirmesi, bir taraftan da Irak'ta Barzani hükümetinin kesinlikle PKK'ya karşı tutum alacağına dair net söylemlerde bulunması. Bununla birlikte ne oluyor? Suriye ve Irak topraklarında artık PKK ve YPG'ye hareket alanı kalmıyor. Onlar da bunun farkındalar. Türkiye olarak çok stratejik bir akılla beraber bir kıskacın içerisine almış durumdayız terör örgütünü. Daha önceki videolarımızda hatırlarsınız belki paylaşmıştım. Ve ne demiştim? Sayın Erdoğan'dan son artık döneminde terörü bitirerek kendisinin artık görevi yeni arkasından gelen arkadaşlara ya da muhalefet tarafına bırakmasıyla ilgili bir takım söylemlerde bulunmuştum. Sanki Sayın Erdoğan da beni dinlemiş gibi bu şekilde adımlar atıyor. Tabii ki burada mübalağa yapıyorum ancak umarım kendisinin bu 25 yıldır ülkemizdeki yönetimiyle beraber en güzel noktada, en doğru noktada terör illetinden bizleri kurtararak görev süresini bitirir ya da devam eder. Tekrardan seçimlere katılabilir. Bununla ilgili de birazdan konuşacağız. Ancak benim yaptığım, gerçekleştirdiğim okumalara göre bir tarafta Suriye'de, bir tarafta Irak'ta, bir tarafta Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin içerisinde artık terör örgütü bir kıskaç içerisine alınmış durumda. Umarım da günün sonunda barışsal bir şekilde bu süreci tamamlarız. Sayın Devlet Bahçeli'yi de burada tebrik etmek gerekir. Belki biraz daha tonu yukarıdan geldi kendisinden ancak günün sonunda eğer ki barış süreci, daha doğrusu barış süreci değil, barış dönemi komplike ve kesin bir şekilde başlayacaksa ne mutlu biz Türk Cumhuriyeti Devleti vatandaşları için. Şimdi diyelim ki çözüm sürecini bu şekilde tamamlayamadık. Günün sonunda güçlü bir Özgür Suriye ordusu var. Günün sonunda güçlü bir Barzani yönetim var orada. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin gücünü tartışmaya bile gerek yok. Burada da Amerika doğru noktada mevzilenirse, doğru noktada hareket eder ve bu PKK-YPG yaptığı yardımlardan vazgeçerse günün sonunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti terör örgütü yandaşlarını ve terör örgütünün teröristlerini imha etmek durumunda kalır.
Günün sonunda öyle ya da böyle bu terörün bitmesi gerekiyor ülkemiz için. Ama barışçıl, ama barışçıl olmayan yöntemlerle ne olursa olsun günün sonunda büyük ve güçlü Türkiye'nin kendisinden emin bir şekilde gelecek yüzyıllara ilerlemesi için terör illetinin öyle ya da böyle sonlandırılmış olması gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde 2025 yılını hükümetimiz Sayın Tayyip Erdoğan önderliğinde 2025 yılını Aile Yılı ilan ettiler. Bunu sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilan etmedi. Bunu Avrupa'daki birçok ülke, Amerika ve Avrupa dahil dünya üzerindeki birçok ülke bu konuda çok fazlasıyla adımlar atıyorlar. Neden diyeceksiniz? Bundan 100 yıl öncesinde 6 çocuk ve üzeri bir şekilde aileler kurulurdu. Sonrasında geçtiğimiz 60 yıl içerisinde bu 6 çocuktan 3 çocuğa düştü. Şu anda neredeyse ortalamalar tüm dünya geneline baktığımızda birin altına düşecek vaziyette. Böyle giderse de maalesef ki bir adım atılmaz ve çeşitli devlet destekleri olmazsa maalesef ki bu süreçte birin altına inmiş ve dünya nüfusunun azaldığı bir süreci yaşayacağız. Evet, dünya nüfusu biraz fazla geliyor olabilir bizlere ancak güçlü bir devlet oluşumuzu bireysel olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından bakmam gerekirse bizlerin güçlü olması için aile kavramı çok önemli. Aile kavramı ve 3, 4, 5 çocuklara kadar çocukların yapılması gerekiyor. Neden gerekiyor? Bakın Rusya'da 6 çocuk ve üzeri hedeflenmeye başlandı. Türkiye'de 3 üzeriydi, 4 üzerine çıktı. Yani buradaki anlatmaya çalıştığım şey şu. Ülkelerin gücünü yansıtan şeylerden biri evet teknoloji ise bir diğeri de vatandaşlarının sayısıdır ve genç nüfusunun ne kadar fazla oluşudur. Bizim ülkemizde de tüm dünyada da genç nüfus oranında azalmalar mevcut. Bunun bu arada artık ne okuma düzeyiyle ne işte sosyal statüyle vesaire çok fazla bir alakası kalmadı artık. Kimi dar gelirli vatandaşımız da artık yapmak istemiyor çocuk. Okumuş, işte çeşitli başarılara imza atmış vatandaşlarımız da. Dünyanın tümünde bu şekilde. Bunu arttırmak için ne yapmamız lazım? Birincisi devlet olarak yapmamız gereken şeylere bakarsak, devlet olarak 1, 2, 3, 4, 5 çocuk diye bakmadan çocuk sayısı arttıkça bu çocukların ulaşabildiği besin, sağlık, sosyal imkanlarla beraber ailelerin de sosyal ve maddi olarak darboğaza girmemelerinin sağlanıyor olması gerekiyor. Bununla ilgili de devletimiz çeşitli adımlar attı. Bu sadece dediğim gibi devletimiz değil, dünyadaki çeşitli ülkelerde çocuk sayısına ve aile kurmaya dair çeşitli destekler fazlasıyla artmaya devam ediyor. Ama bizim burada devletten beklememizle beraber bir takım farklı noktalara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada evet sosyal medya, çeşitli farklı akımlar. Bunların bu çeşitli farklı akımların hatta biliyorsunuz ki geçtiğimiz sene olimpiyatlarda işte kadınlar tarafında cinsiyet değiştirmiş, tercihini değiştirmiş kişiler o tarafta bir dönem böyle ilk günlerinde böyle bir yarıştılar. Sonrasında baktılar ki olmuyor, güç dengesizliği var.
Sonrasında işte iptal edildi, o oldu, bu oldu derken şimdi bakın Vatikan bunun üzerine, yani sırf Türkiye Cumhuriyeti değil, Sayın Trump'ın da Amerika'daki işte eşcinsellere olan karşıtlığıyla beraber Vatikan'dan açıklama geldi. İşte rahipler çeşitli şekilde yakınlaşmalar yaşamadıkları sürece işte rahip olabilirler gibi. Günün sonunda bir akım var ki bu sapkın akımları destekliyor. Bir güç bunun arkasında. Buradaki ana olarak yapılmaya çalışılan şey insan nüfusunu azaltmak. Öncesinde bu insan nüfusunu azaltma sürecinde bir, insanları maddi olarak düşük durumda tutmak ve o çocuklara bakacak durumların olmamasını sağlamak. Bununla beraber bir de cinsiyetsizlik. Çeşitli de bir de isim koymuşlar buna, işte MX diye. İşte kadınla erkek yok da işte tek cins var vesaire gibi. Yani bir annenin doğurganlığı gibi bir kutsal bir şeyle bir erkeğin gücü kuvveti nasıl aynı noktada olabiliyor? Günün sonunda bizler bu oyunlara gelmeyelim. Bu oyunlara gelmeden gerek kendi devletimizin gerek dünyadaki diğer devletlerin uyguladığı politikaların gerçekten de yerinde olduğunu farkında olalım. Ve eğer biz gelecek nesillerde bizlerden sonrasında güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dimdik ayakta durmasını sağlamasını, bizler öldükten sonra bile ilelebet hüküm sürmesini istiyorsak burada gerek teknolojiye önem vereceğiz, gerekse de aile kavramının ne kadar önemli olduğunun her zaman için arkasında duracağız. Dış dünyaya bakmamız gerekirse dış dünyada artık Trump geldi. Trump hükümeti neyi destekliyor? Trump hükümeti Çin'le ticaret savaşlarını destekliyor. Dünyanın tamamında artık faizler düşecek diye bir beklentimiz varken Amerikan tahvil faizleri bu Trump'ın şahin duruşuyla beraber artık 4.80 hatta neredeyse 5'lere doğru tekrardan hareket etmiş durumda. Amerikan 10 yıllık tahvilleri. Şimdi Amerikan 10 yıllıkları tahvilleri gidiyor ama ons altında bir gevşeme göremiyoruz. Ons altında 1700 dolarlara yakın bir seviyede hareketine devam ediyor. Burada neyi görüyoruz yani? Dünyada ticaret savaşları ile ilgili bir fırtınanın öncesindeki bir sessizlikteyiz. Para gerek hisse senedi tarafından gerekse çeşitli riskli varlıklardan çıkıp tam tersine kendisini korumada ve güvende hissettiği yerlere doğru hareket ediyor. Burada neyi görüyoruz bizler de? Trump hükümeti bakalım koyduğu, gerçekleştirdiği gümrük vergileriyle beraber ne kadar ciddi ve üst bir seviyeye kadar ilerleyecek. Bunu yakından takip ediyoruz. Çünkü Trump'ın bu gerçekleştireceği stratejiyle birlikte sadece Çin ekonomisi değil, dünyadaki tüm ülkeler ve gelişmekteki olan ülkelerin tamamının ticari gelecekleri şekillenmiş olacak. Şimdi bir tarafta Çin'le Amerika'nın ticaret savaşları, bir yanda Rusya-Ukrayna savaşı. Rusya-Ukrayna savaşının ticarete etkisi nerede? Avrupa Rusya'dan ucuz doğalgazı alamıyor. Bundan dolayı da sanayileri olabildiğince çökmüş durumda. Bakın gerek Volkswagen olsun, gerek çeşitli otomotiv sanayileri olsun, Çin'deki gelen kaliteli otomotiv sanayisiyle birlikte satışlarında inanılmaz derecede düşüklükler oluşmaya başladı.
Ve çeşitli sanayi kuruluşlarında da bunlar. İşte metro yapan firmalar, işte demir çelik şirketleri vesaire. Yani Avrupa artık kıskacın içine çekilmiş durumda ve maalesef ki Avrupa ticaret konusunda masadan itilmiş durumda. Çünkü bakın çeşitli Amerika'daki ve Avrupa'daki aracı kuruluşların analizlerinde önümüzdeki birkaç ay içerisinde Euro dolar paritesinin terse döneceği, yani 0.98, 0.97 civarlarına doğru düşmesi bekleniyor. Yani dolar Euro'nun daha üzerinde bir yerde fiyatlanabilir. Daha önce olmuş muydu? Evet olmuştu. Bu gene olabilir mi? Olabilir. Buradaki dikkatle izleyeceğimiz tek bir senaryo var. Önümüzdeki 6 ay içerisinde velev ki Euro dolar düştü ve sonrasında Trump'ın söz verdiği gibi Rusya-Ukrayna savaşı bitirilirse bundan sonrasında Euro tekrardan güçlenmeye başlayabilir. Ancak şu anda güçlü Amerikan doları ve güçlü Amerikan ticareti ile karşı karşıya kalabileceğimiz bir dönemi bekliyoruz. Şimdi Trump'ın bu adımlarının esas arkasında ne var? Şimdi Trump daha öncesinde biliyorsunuz ki 2016'da başkan olarak seçilmişti. 4 yıllıkta nispeten kötü, nispeten iyi çeşitli faaliyetlerde bulunmuştu. Ve Sayın Trump o koltuğu sevdi ve tekrardan geldi ve bana sorarsanız bir daha bırakmamak için elinden gelen tüm çırpınışları yapacak gibi gözüküyor. Neden diyeceksiniz? Bir önceki biliyorsunuz ki seçimi kaybettiğinde ne oldu? Kongre baskınları gerçekleşti. Yani çok büyük Amerikan tarihindeki sayılı gerçekleşmiş olaylardan biri oldu. Trump'ın şu anda yapmaya çalıştığı şey iyi bir başkanlık, doğru bir başkanlık. Mesela bakın Grönland'ı almak istiyor. Grönland'ı alması için, satın alması için de kendisine yetki veren yasayı bile çıkartmış kendisi. Yasal olarak böyle bir hakkı var. Kendisi Cebeli Tarık Boğazı'nı istiyor. Bu hakkı talep etmek için çeşitli yasal gerekçeleri bulmuş kendisinde. Kanada'yı ilhak etmek istiyor. Burada da haklı olduğu noktalar olabilir. Evet, Kanada güvenli bir ülke, iyi bir ülke izlenimi var. Ancak Kanada güvenliğinin tamamını neredeyse Amerikan hükümetine borçlu. Bütün parayı Amerikan hükümeti veriyor. Trump'ın burada yapmaya çalıştığı şey basit. Eğer Avrupa, NATO olarak ben seni destekleyeceksem, ben 100 milyar dolar veriyorsam sen de en azından 20-30 milyar dolar vereceksin. İşte Kanada, ben seni koruyorsam, ben senin sınırlarının güvenliğini sağlıyorsam, senin refahını sağlıyorsam sen de bana ya bu parayı vereceksin, eğer parayı veremiyorsan da o toprakları Amerikan Birleşik Devletleri'ne katacaksın. Trump'ın burada ana olarak yapmak istediği şey, ben işte yüzyıllar sonra Amerika Birleşik Devletleri topraklarını büyüttüm ve ben en iyi başkanım ve ben yasal olarak kullanabileceğim bir husus olursa ben bu başkanlık koltuğunu bırakmayacağım. Trump'ın genel olarak çizmek istediği bu önümüzdeki 4 yılda strateji bu gibi okuyorum ben açıkçası.
Biraz da ekonomiden bahsetmemiz gerekirse, gerek Türkiye ekonomisi gerekse dünya ekonomisi biliyorsunuz ki Amerika'daki faiz indirimlerini bekliyor. Ülkemizde de ufak da olsa bir dokunuş oldu. Ama sıkı para politikasından geri dönüş, geri adım atılmadı. Evet, ülkemizde şu anda 47,5'larda olan faiz önümüzdeki, yani daha doğrusu bu yıl 2025 yılında %25 ile 30 arasında düşmesi hedefleniyor. Gerçekçi bir hedef mi? 25 biraz daha radikal geliyor bana açıkçası ama %30'lar civarına düşebilir. Çünkü Amerika'nın da şu anda bu 2025 yılı içerisinde belki bir belki de iki faiz indirimi yapabileceği konuşuluyor. Çünkü gerçekten de ekonomiler ve enflasyonun seyri Amerika'nın elini güçsüzleştiriyor faiz indirimi için. Ama geçtiğimiz günlerde Amerika'nın üfe verileri geldi ve tüfe verileri geldi. Yani enflasyon verileri. Aslında enflasyonun çok da beklenilen gibi değil de sanki böyle bir tık daha böyle beklenenden daha iyi olmasa da nispeten aşağıya doğru hareket eder bir şekilde ineceğini gösteriyor. Amerika'da düşmesi demek enflasyonun Türkiye'de düşmesi demek anlamını taşıyacak. Türkiye'yi 2025'te en çok zorlayacak şeylerden biri de şu. Euro dolar paritesinde 2025 yılı içerisinde birin altına inmesi hedefleniyor. Neredeyse tüm aracı kurumların beklentisi bu yönde. Çünkü Avrupa Merkez Bankası enflasyonu dengede tutabilmek için faiz indirimine kalkışacak ama Amerika tarafında faiz indirimlerinin bir tık daha zorlayıcı bir süreçte gelmesi bekleniyor. Yani Euro dolar, ya bizim de esas olarak ihracat yaptığımız bölgenin Avrupa Birliği ülkeleri olduğunu gözlemlersek günün sonunda yüksek bir dolardan, yani daha maliyetli mal alıp daha uygun bir paraya satıyor vaziyetine geleceğiz. Bizi yıllardır hep Euro'nun en azından dolardan nispeten de olsa yüksek oluşu her zaman için desteklemişti. İhracatçımızı maalesef ki bu konuda biraz zorlayıcı bir yıl bekliyor. Bununla beraber vatandaşımızı burada baktığımızda faiz tarafına bakıyoruz. Faiz gene yıllık baktığımızda ayın, yani Ocak ayının başında faize konan para aylık faizde 32 günlük faizle değerlendirilirse yılın sonunda gene %45 ve üzerinde bir net getiri sağlıyor. Gene ciddi bir rakam. Yıl sonu için baktığımızda dolar TL kurundaki beklentiler, Avrupa ve Amerika'daki aracı kurumların beklentileri 41 lira civarında ortalamaları. Yerli aracı kurumların beklentileri ise 47. 2024 yılı için yurt dışındaki, yani yabancı aracı kurumların beklentileri tutmuştu. Bu sene nasıl olur tabii ki bunu da gözlemliyor olacağız. Yani yaklaşık %20 ile 30 arasında bir, 20 ile 35 arasında bir artış bekleniyor döviz tarafında. Bunlara baktığımızda işte faiz tarafında 45 gibi bir şey bekleniyor. Döviz tarafında 20 ile 35 arasında değişen noktalar var. Bununla beraber neyi görebiliriz burada?
Ya hisse senetlerinde bunun üzerinde bir getiri olacak ya da ons altın tarafında. Genel olarak baktığımızda TL'ye yatırım yapmak hala avantajlı gözüküyor. Günün sonunda Merkez Bankamızın 2024 yılı başından beri yapmaya çalıştığı proje şu. Güçlü bir TL. Neden güçlü bir TL? Bir dönem biliyorsunuz ki döviz artışlarının çok çok altında faizler vermiştik. Enflasyonun çok çok altında faizler vermiştik. Ekonomideki sağlıklı nüans şudur. Yatay bir düzleme baktığımızda enflasyonun örneğin %20 civarında yatay bir düzlemde gittiğini düşündüğümüzde faiz bunun biraz üstünde olmalıdır. Döviz artışı da faiz ve enflasyon arasında bir yerde olmalıdır. Yani örneğin %20 bir enflasyon varsa %22, %23 civarında bir faiz, %20, 21, 22, 18 civarında artan da bir döviz kuru olmalıdır. Yani aşağı yukarı birbirlerine paralel ilerlemelidirler ki stabilizasyon sağlanabilsin. Şimdi geçtiğimiz yıllarda 2022-23 bu pandemi sonrasındaki dönemde biz bu stabilizasyon ayarını kaçırdık düşük faiz politikasıyla beraber. Şimdi neyi yapmaya çalışıyoruz Merkez Bankamız? Bu stabilizasyonu tekrar sağlamak. Bu stabilizasyon ne zaman sağlanacak bana sorarsanız 2026 yılında artık düzleme girmiş, 2026 yılının ortasından sonra artık stabilizasyon sürecinin başlamış olacağını gözlemleyeceğiz. Ne diyoruz? Evet, faizde %45'lik bir net bir getiri gözlemleniyor. İşte o döviz tarafında 20 ila 35 arasında çeşitli beklentiler var. Onu tabii bilemiyoruz. Hisse senedi tarafında da %20 ila 30 arasında beklentiler var. Hisse senetlerinden bağımsız BIST 30 tarafı için konuşuyorum bunu. Ons altın tarafında da ons bazında döviz olarak %10 civarında bir artış bekleniyor. Amerikan borsalarında da %10 civarında bir artış bekleniyor. Türkiye'deki dolar TL kurundaki %20, %30'luk arasındaki döviz artışında hesaba kattığımızda aşağı yukarı oralarda da %30-40 bandında bir artış bekleniyor. Yani burada daha fazlasıyla çok güzel bir sepet yapma yılı bana sorarsanız. Yani hem ons altında olmak, hem borsada olmak, hem TL'de olmak, hem Amerikan borsalarında olmak. Amerikan borsalarında olmak dediğim zaten dövizde olmak ve ons altında olmak da dövizde olmak oluyor. Yani böyle bir güzel bir sepette çok güzel getiriler sağlanabilir. Buradaki yapılması gereken nedir? Bana sorarsanız ben paramın bir çoğunluğunu TL'de tutarım. %40, 45-50 civarındaki bir tutarı. 45-50 civarında net faizde kalıp %15 hisse senedi yerli, %15 Amerikan hisse senedi, %15 civarında ons altın, %5 de kripto paraların büyüklerinde kalarak gerçekten bana sorarsanız yıl sonunda enflasyonun üzerinde bir kazanç elde edebiliriz. Umarım hepimiz için hayırlı ve bereketli bir yıl olur. 2025 artık savaşların bittiği ve artık barışın hüküm sürdüğü, vatandaşımızın da gelirlerinin arttığı bir yıl olarak geçiririz. Herkese sevgiler, saygılar.